Onlar tamam. Dün döktüklerim. Evet, kendini çekmeye başlamış. Güzel. Bir de buraya astıklarım var. Bunlar da tamam. Bunları şimdi aşağıya götüreyim. Saracağım. Neyle? Tabii ki cevizle. Cevizin içinde olup da pestilleri kuru kuru sarmak olur mu? İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın herkese. Aşağıya indirdim pestilleri. Burada şeftali ve kızılcık pestilleri var. Yo, bu erik de, pardon. Erik mi şeftali mi ya? Evet. Kızılcık ve şeftali pestilleri var. Bunlar olmuş. Biliyorsunuz bir de kırmızı erikten pişirdim. Ama daha seremedim çünkü tepsilerin hepsi doluydu. Yani önümüzdeki sene bu işler için ayrı düzenekler önceden yapılmalı. Yani bu yıl gerçekten de ihtiyaçları belirleme yılı oldu. Bize ne lazım, ne yapmamız gerekiyor onları belirleme yılı oldu. Bu cevizler pikan cevizi deniyor. Kolay kırılıyor. Şekli bu, minik. Bunları bir arkadaşım getiriyor benim. Tadı güzel. İçi böyle kırmızı gibi. Evet, böyle bir ceviz var. En azından bu kuru. Ondan eminim. Hani belki de bizim cevizler kurumadıysa içinde küf yapabilir. Bunun için ben en iyisi bundan koyayım. Hava da bugün bayağı bir soğudu artık. Yani <laughs> rüzgar alıp alıp vuruyor her şeyi yere. Bak, devirdi orada. Geçen yıl biz buraya 29 Ekim'de hep beraber gelmiştik arkadaşlarla. Onun hava güneşliydi. Güzel bir gündü ama yine de soğuk ısırıyordu hafiften hafiften. Hatta o köy meydanında, meydanına yakın yerde taş ev aldığımız arkadaşımız var ya, o evini o 29 Ekim'de ilk kez görmüştü.
Yıl dönümü olacak. Ha, bir de geçen yılda köyde 29 Ekim için çok güzel bir tören düzenlenmişti. Bu yılda yine bir tören hazırlığı var. Hatta şey yapılacakmış, hani gene efeler gelecek, davullar çalacak ve keşkek dövülecekmiş. Yani bir düğün havasında kutlanacak. 29 Ekim'de Alankıyı köyüne hepinizi bekleriz. Çok güzel bir program olacak ve diyorum ya, yani bir köy düğünü tadında bir 29 Ekim kutlaması yaşamak istiyorsanız buyurun Alankıyı köyüne. Şöyle yapalım. Hatta ara ara böyle koyalım, bol cevizli olsun. Bir tane daha. Ve pestilimiz hazır. Afiyetle yiyelim. Evet, bu erik pestili, kırmızı eriğin pestili. Şeftali çok başarılı olamadı. Sökerken sıkıntılar çıkardı bana. Kızılcık çok daha başarılı olmuş. Yani kızılcık hiç uğraştırmadı. Acaba dedim hani şeftalinin kıvamından mı? Değil. Yani kıvam olarak kızılcıkla şeftali aynıydı. Yalnız şöyle bir hata oldu. Şeftaliyi sıcakken kağıda döktüm. Dolayısıyla kağıdı kırıştırdı. O kırışıklıklar da böyle dümdüz pürüzsüz yüzeyden çıkarmak gibi olmuyor. Onun için yani o hatam var diye düşünüyorum şeftalide. Ama tad olarak güzel. Yalnız kızılcık daha güzel. Onu da itiraf etmeliyim. Ben ki hani tatlı sever biriyim. Ekşiyle çok aram yok. Onun için ben şeftaliyi daha güzel bulacağımı düşünmüştüm. Ama hayır. Kızılcık daha güzel oldu. Sanırım bu da çok güzel olacak. Çünkü kıvamı muhteşem.
O arı da işi biliyor, arı hemen. Hemen geldi. Arıcık. Git canım. Bir de kenarlara da sürmeliyim iyice. Yoksa kenarlar kalkıyor, geliyor, yapışıyor üste. O zaman da kurumasını zorlaştırıyor. Aralarına da ceviz koyuyorum. Vallahi ben hani az bir şey olur falan sanıyordum. Oho, bir saklama kabının biri ki bayağı da büyük bir saklama kabı. Bayağı doldu. Onları rulo yaptım. Sonra yine yağlı kağıda sardım ki hani böyle dişi de, dış kısmı da kağıt gibi olmasın. Kupkuru olmasın diye. En azından kendi böyle meyve yapışıklığını birazcık da olsa korusun istedim. İnşallah işe yarar. Yani demek ki güz ayları pestil ayları oluyormuş. Bugün bir şey yapmayacağım ama yarın domates yapmam gerekiyor. Çünkü <laughs> yani domatese ihtiyacım olduğu için değil, gerçekten çok fazla oldu ama bahçeden topladım. Çok fazla birikti. Yani yiyebileceğimizden fazlası. Yani nereden baksan gene bir 5-6 kavanoz. Ben hep 1 litrelik kavanozlara yapıyorum. Onları kullanmak daha pratik geliyor. Bahçenin domatesi, yani yerli domatesler biraz daha sulu oluyor. Ben öyle çekirdeğini falan çıkarmıyorum. Hani kimileri çekirdeğini çıkarıyormuş, yok suyunu sıkıyormuş. O zaman bir anlamı kalmadı ki. Kabuğunu bile soymuyorum. Bahçenin domatesi olursa. Diğer domateslerin bu kabuğunu soyuyorum. O pazardan aldıklarımın. Ama kendi bahçemden yaptığımı kesinlikle soymuyorum. Biraz daha evet sulu oluyor. Ama yaz domatesinin suyu gibi düşünün. O ekşilik, o lezzet. Yani yemeğe kattığınız zaman çorbasını hele yaptığınızda of, efsane oluyor. Yerli domatesle domates çorbası gerçekten efsane oluyor. Evet, kapımı kilitledim. Erik marmelatlarından aldım biraz. Köyde benim bir arkadaşımın annesi, ailesi var ya. İşte onun annesini ziyarete gidiyorum. Sevim abla, Ayşe abla sağ olsunlar, onlar annem buradayken çıkıp geldiler kaç defa ama annem yürüyemediği için biz gidememiştik. Şimdi dedim gideyim onları ziyaret edeyim. Bal kızı da alıyorum. Otur kızım. Otur bebeğim. Otur. Aferin. Aferin kızıma. Şimdi kızımı da alacağım. Otur. Aferin.
Balkız'la beraber gittik geldik. Balkız'a da bir yürüyüş oldu. Şimdi gözüme gözüme batan şeyler şu tencereler boşaltıldı ya. Bunları toplamam gerekiyor. Yıkayayım. Aslında bugün iş yapmama günü ilan etmiştim. Şimdi Sevim ablalarla konuşurken bu arada bir tane şurada kocaman geliyorum. Tamam geliyorum. Fadime sesleniyor bana. Bu durumda tencereler dursun. Çünkü ona domates rondodan geçireceğim, yardım edeceğim demiştim. Ha, menemenlik yapıyordu bugün. Ona gideceğim. Ha, Sevim ablalar dedi ki bunun ağzını ben 4 kat kapattım demiştim. Tülbenti 4 kat yapıp dedi ki o kadar fazla yapma. Çünkü o sineklerin girmesi gerekiyor. Bakayım ama koku muhteşem. Tam sirke kokusu. Çok güzel. Oo, ana da hafif hafif tutmaya başlamıştı aslında. Karıştırmasaydım ama olsun, o gene tutar. Gayet güzel gidiyor. Evet. Elmalar dibe çökmeye başlamış. Sağlıklı görünüyor. Ben o zaman bunu 4 kat değil, şöyle bir kat olarak örteyim. Şunun tepesinde çok sinek vardı ya. Bu güzel olmuştur diyor Sevim abla. Bakın, o hakikaten. Aman Allah'ım, ana tutmuş hemen bu. Hey maşallah, evet. Ben de sinekler kol geziyor, o minik minik sinekler diyordum ama bak insan unutuyor. Daha önce de yapmıştım ben ama bu sinekler sirke sineği sağlıklı olması için gerekli. Evet, ben gene bu tülünü kapatayım. Üzüm sirkemiz daha çabuk olmuş. Tam köy evi modundayım değil mi? Köy evinde hani her şey böyle depoya konur. Depo gibi yerlerde olur falan ya. Ortalıkta hep sebzeler <laughs> durur. Vallahi aynen öyle olduk. Oğluşu soranlar var. Ne yapıyor oğluş diye. Oğluş beni gördü mü artık beni sev diye böyle debeleniyor. Oğlum demin sevdim ama ya ellerimi yıkadım. Şimdi işimiz var. Tamam mı? Yakışıklım benim. Oy güzel çocuğum. Hadi. Balkızı deseniz gezdirdim getirdim. Bayağı bir gezdik. Yalnız Balkız çok güzel bir şey yaptı demin. Köy meydanına gidecektim. O tavuğu yediği yer var ya. Komşunun evinden geçilerek gidilen bir yer. Oraya doğru. Dedim kestirmeden orman yolundan gidelim. Ve ne yaptı biliyor musunuz Balkız? Oraya girmedi. Yattı yere ve kesinlikle girmek istemedi. Ben de zorlamadım öyle olunca. Hoşuma gitti o. Yani demek ki anlamış oranın yasak bölge olduğunu.
Bu güzel bir şey ama tabii ki güvenilmez yine de. Sonuçta ne yapacağı belli olmaz. Daha yeni yeni başladık birbirimize bir dil oluşturmaya, ne demek istediğimizi anlatmaya. Fadime'nin üzümleri kuruyor. Toprağa serdiğin zaman daha güzel kuruyormuş. Geldim. Fadimeciğim biberlerini kuruttu. Salçalar daha ezilmemiş bunlar. Bunları dün koyduk. Böyle temiz sıfır naylonlara koyuyor. Burada eziliyor. Ondan sonra bunlar salça oluyor.
Oğlum gittik gel.
Orada cevizler soyulmuş.
Nereye gittim?
Ben bunları soyduktan sonra yıkadın mı Fadime?
Yıkadım makineleri.
Yıkadın, sonra burada mı kuruyor?
Kuruttum bir yerde onu ben de yakara koyduk güneşe.
Evet. Bitti mi senin şimdi?
Dur yukarı. Dur yukarı götür sandalye.
Ha?
<laughs> Bitti gari sandalye çekiyorum.
Çıkardık.
Ha?
Rondomuzu çıkardık. Değil mi ama? <laughs> Daha orada da var. Şu fişe takıyorum değil mi?
Hakikaten.
Tamam. Bir tek bizim burada bu bal kabakları böyle oluyor galiba Fadime ha.
Benim o yandan da koca koca. Ekime koca.
Evet. Milletin böyle tombul tombul oluyor. Gerçi benim bahçede bir tane tombullaşmış.
Suyunu almayın o da ondan.
Evet. İşte böyle menemenlik yapıyoruz değil mi? Sen peki bunun biberini hallettin mi?
Ya halletmedim daha. Ben bir ekini koyarım hoca da. Altına çabuk da çabuk buraya.
Gerçi bu da kaynayacak daha.
Önemli değil o da bir yerde sonra çabuk çabuk olur.
Evet kaynar. Yarın da olur. Ya bizim buralarda işte böyle bahçe. Bir yanda salça durur, bir yanda ceviz, bir yanda işte kabak falan. Böyle evler. Ve bu cevizin altında Fadime'nin bahçesi. Mama yok yanımda. Sen bize gelmedin.
Yandaki onun kızı bak.
Ha?
Yandaki onun kızı. Benim Fatih'le 2 ay büyüklüğü var.
Ha.
Benim Fatih'le 2 ay büyük. Kızı da çocuğu oldu.
Maşallah. Bak çocuğu var onun.
Konuştu konuştu da anlaştı gitti.
Heh, ne güzel, aferin.
Anlaştı. Konuşa konuşa kız aldı.
Seninki de evleri şaşırdı herhalde. O bana geldi sanıyor herhalde.
Ha.
Sen bana gelirsen ben sana mama veririm. Ama ben size geldim şimdi. <laughs> Evet.
Gel güzelim.
Ha. Tabii bana da biri mama verse ben de severim onu.
Alırsın sen al.
Ha. Fadime yetişemedin bana.
Yetişemedim yorum sana. Senin gibi kurak karı değilim ben.
<laughs>
Kapayışlarım gıra dedim. Senin gıra gari. Kabın topladım domatesler böyle bak sağlam. Neden? Suyu akmasın diye böyle bıraktım ağızda.
Evet.
Sağlamları hep topladım yer döktüm diye.
Zaten salça yapmayacak mı o ya da turşu Yapıyor mu?
Ya asker domates işte. Sürü kendim doğradım. Çünkü arabayı bize derdi. Altında Leyla varmış gene araba. İyi hadi.
Nursen abla diye öten horoz bu. Bir ötse de bak duysanız, buldum ben bunu. Benim yakışıklı zarif oğlum beni nasıl beklermiş. Uy kuzusu. Oğluş artık iyice alıştı. Hatta şımarmalar bile başladı. Hii. Balkız nerede? Bir geldim, Balkız yok. Nasıl çıkmış anlayamadım. İn aşağı. Otur, gel. Otur. Otur kızım. Balkız. Otur. Bekle. Bekle. Tamam bebeğim. Hayır, bekle. Aferin kızıma, bekle. Ye. Aferin. Aferin kızıma. Oğluşum, gel. Bizim Balkız'la eğitim sırasındaki handikapımız oğluşun da aynı zamanda aynı yerde olmayı istemesi. Şimdi Balkız komutlara uyacak, uyuyor ama ne zamanki oğluş geliyor ona kaptıracağım korkusuyla hareketlerden vazgeçebiliyor ya da o yapmıyor o hareketi. Onun için Balkız da uymayabiliyor. Balkız bekle, tamam mı bebeğim? Hayır. Hayır. Güzel kızım benim. Hayır. Tatlı kızım benim. Hayır. Ye. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Benim kızım nasıl çıkmış yahu? Nerelere gittin kızım? Bir zarar vermedin değil mi kimseye? Ya ben komşuda domates yaparken bu açılmış. Ama yeni herhalde açılmış. Allah Allah. Nasıl çıktı ki? Gel. Gel anneciğim. Oğluş da yardım ediyor biliyor musunuz? Yardım ve yataklık.
Hah. Ya ben iyi bağlayamadım ya onlar, ama nasıl çözebildi ki bunu? Hani iki kere bağlıyorum bir de. Yani resmen çözmüşler bunlar. Hani böyle kırma falan değil ipi. Bayağı bildiğin çözme. Bu kez 3 kere bağlayayım madem. Otur, mama getireceğim kızım. Oğluş gel. Oğluşum. Aman her şeyler yıkılmış. Ne rüzgar. <laughs> Hayır, şimdi mama zamanı. Oynama zamanı değil. Hadi bakalım oğluş. Sen oradan ye bebeğim. Balkız. Bak bak, ayağını özellikle içine koyuyor ki burası benim alanım. Oğluşa fırsat vermemek için. Aynı şeyi oğluş da yapıyor. Önce oğluş yanaşırsa bu leğene, o zaman o ayağını koyuyor ya da buna böyle çaktırmadan çaktırmadan hırlıyor. Alttan alttan böyle hır hır. Değil mi oğluş? Oğluşum, sevdin mi sen de? Ha? Mama güzel mi bebeğim? Tamam, hadi mamanı ye. Karar veremiyor bak. Gelsin benimle mi oynasın, mama mı yesin?
Ya balkız firardaydı az önce. Ay aklım çıktı. Bir geldim ki ip yerde. Ay ne yapacağımı bilemedim. Ama bir tek şeye güvendim. İşte giderken o tavuk yedi denilen yere götürmeye çalıştığımda gitmek istemedi. Yere yattı ve zorlamam gerekiyordu götürmek için. Ben de zorlamadım. İyi dedim bari hani oraya gitmemesi gerektiğini bir şekilde öğren. Çok kızdık ama o gün. Bir de bilmiyorum hani tavuğu yenen kişi nasıl bir tepki gösterdi o zaman nedir ama gitmek istemedi. Ne var işte, yapmasa da bunu özgürce dolaşabilse. Kız yedin bitirdin mi bal kız? Aman maşallah. Nasıl yani? Bu ne hız kızım? Ha? Bilmiyorum yani yemek oranı da ne olmalı? Bak veterinere onu da danışayım ben. Çünkü kısırlaştırmadan sonra obeziteye doğru gidebiliyor bu hayvanlar ama gerçi benimkiler hareketli yani balkız burada bağlı gibi görünse de aslında hani bir evin bahçesinden büyük bir alanda. Şu anda yani ona ait bir bahçe alanı bayağı var. Yani bağladığımız ip de bir 5 metre falan var. Onun için o alanda dolanıp duruyor. Allah Allah, ikinci turu bitirdi Balkız. Oğluş'la aynı miktarı vermiştim ona da. Bak oğluş daha bitirmedi ama Balkız yok. Bir daha vermem çünkü gerçekten bu oburluğa girer artık. Ya da damak tadına uymayan bir şey ama maşallah Balkız da ne versem seviyor. Yani küçüklüğünden beri iştahlı bir veletti o. Maşallah diyeyim. Ya kırağı düşerse bütün bu çiçekler ki galiba bu öyle ölmüş. Ama hepsi kırağıdan ölür diyorlar. Hatta saksı çiçeklerimi bile kırağıdan önce koruma altına almam gerekiyormuş. Ya nasıl da güzel açtı. Kasım patım.
Hem sarısı hem beyazı. Çok güzeller. Küpeli deseniz coştu da coştu burada. Yani sardunyalarım zaten çok seviyorum sardunyayı. Rengarenk. Şimdi bunları şu yukarıdaki balkonda, bu balkonda vallahi hangi birini alacak bilmiyorum. Bir düzenek yapmam gerekiyor. Çünkü üstü kapalı olursa diyorlar sıkıntı yok. İnşallah kırağından önce bir düzenleme yapabilirim. Ay burada ne gördüm şimdi? Bakın. Aa, börülce. Doğruymuş. Fadime bir gün dedi ki sen niye buraya börülce dedi ektin? Ama bayağı börülce olmuş. Ben dedim valla ben buraya börülce mörülce ekmedim. Sadece buraya ortanca ve Yasemin'i dikmiştim. Sonra aklıma geldi. Marketten aldığım börülce baktım böyle böceklenmiş. Onun için onu oraya serpmiştim kuşlar yesin diye. Daha şeyi falan ekmeden, ortancayı dikmeden önce miydi, sonra mıydı? Onu hatırlamıyorum. Ondan çıkmış. İşte ceviz ağaç da böyle. Sonra kabuğundan çıktığında böyle oluyor. Ya bazı ağaçlar çok görkemli. Hiç üzerlerinde ceviz yok. Bazı ağaçlar mesela bu minicik bir ağaç ama şu anda tepede de görüyorum birkaç tane daha var. Mesela şu arada var. Bahçeye toplama niyetiyle girmediğim için böyle elimde kaldı. Bugünün hasılatı. <laughs> Şöyle cevizleri de şuraya çıkarayım. Yeşilleri de çuvala koyayım. Bayağı oldu. Evet. Burada da bir yarım çuval var. Kendi başıma topladım. Ve ben artık hava karardı. İçeri gireceğim. Çok rüzgar var ve soğuk var. İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese iyi akşamlar. Güzel günler olsun. Ben artık gireyim. Yemek hazırlıkları <laughs> beni bekliyorlar. Hadi görüşürüz. Hay Allah. Bir rüzgar faslı iyi olmadı.
Evet, toparlamış biraz bunlar. Acaba olmaz mı diyordum ama çok rüzgar var ya. Yani bu rüzgar bunları kaldırıp atabilirdi. İçeri alayım. Öyle bir rüzgar var ki of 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 of. Bütün cevizler silkelenmiş oldu. Yarın gidip <laughs> yerlerde ceviz toplamak lazım. Allah Allah. Bunun arkası yağmur olsa bari.